Mayalarda kozmik inançlar. Tanrıların en büyüğü gök tanrısı İtzamna idi. Yucatan'da yağmur tanrısı Chac büyük önem taşıyordu. İnsan kurban etme töresi Azteklerdeki kadar büyük bir rol oynamıyordu. Rahipler aynı zamanda yıldızları gözlemlemek, yıldız falcılığıyla uğraşmak ve takvimi hesaplamak gibi görevler üstleniyordu. Mayalar matematikte ileriydiler, sıfır kavramı, sayı ve işaretler sistemi. Mayalar, kökeni İsa'dan önce 1. yüzyıla giden bir resim işaret yazısı, ideografi geliştirdiler. Maya yazısı resimli el yazmalarında ve taş anıtlarda, steller, dikili taşlar, sütunlar, tapınak basamakları bulunur. Mimarlık kalıntılarının başında tapınaklar ve saraylar gelir. Tapınaklar başlangıçta tek odalı dikdörtgen yapılardı. Zamanla büyütülen ve yükseltilen tapınaklar merdivenleri gerekli kılıyor ve böylelikle piramitler oluşturuluyordu. Heykel sanatı örneklerinin başında seçkin yüksek ve alçak kabartmalar gelir. Piedras Negras ve Copan da steller üzerindeki, Yaxchilan'da kapı eşiklerinde bunların en güzel örnekleri yer alır. Copan ve Palenque'deki taş heykeller de Maya heykelciliğinin üstün örneklerindendir. Heykellerde çoğunlukla rahipler, hükümdarlar, mitoloji figürleri betimlenmiş ya da hiyerogliflere yer verilmiştir. 1946'da Bonampak'ta bulunan 144 metrekarelik bir alanı kaplayan duvar resimleri Mayaların günlük yaşamın büyük bir canlılık ve renk zenginliği içinde betimler. Seramik olarak heykelcikler, kaplar bulunmuştur. Mayalara ait olduğu varsayılan en eski buluntular, İsa'dan önce 2000 dolayı Belize'dedir. Guatemala'nın dağlık yöresindeki Kaminaljuyu en eski, İsa'dan önce 800 dolayı, yerleşim yeri sayılır. Maya yerleşim yerlerinin büyük çoğunluğu üzerine arkeolojik temelli bilgiler Mayaların klasik dönemini, İsa'dan sonra 300-900 kapsar. Bu dönem, tarihlenmiş stellerin, dikili taş, dikilmesiyle belirlenir. İsa'dan sonra 900 dolayında dinsel tören merkezlerinin çoğu, örneğin Tikal, Copan, Palenque terk edildi ve kısmen yıkıldı. Maya kültürü, İsa'dan sonra 1000 dolayında Kuzey Yucatan'da, bu bölgenin Toltek egemenliği altına girmesiyle özellikle Chichen Itza'da yeni bir parlak dönem yaşadı. Chichen Itza'nın çöküşünden sonra Mayapan Birliği, 1200-1450, Mayaların tek büyük devletini oluşturdu. Bu dönemde Mayapan kenti, Kuzey Yucatan'ın önde gelen politik gücü durumundaydı. 1450'de Mayapan hükümdarı ezilen uyruklarınca devrildi ve kent yıkıldı. Guatemala Yaylası 1525'te, Yucatan 1541'de İspanyollar tarafından alındı. Petén Ovası ise 150 yıl sonra İspanyol egemenliğine girdi. Kanalıma abone olursanız, yeni içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdiden tüm takipçilerime teşekkür ederim.